8 kişilik bir aile gece yarısı evlerine bir yabancı girdiğinde derin bir uykudaydı. Güvenlik kamerası görüntüleri adamın akıl almaz bir şeyi yapmadan önce kapıdan içeri girdiğini kaydetti. Gece kalmaya karar verdiğinde bir kadın oğlunun evini ziyaret ediyordu. Kanepede uyuyakalmadan önce oğlu, gelini ve 5 torunuyla iyi vakit geçirmişti. Oğlunun evinde kaldıktan kısa süre sonra günlerce peşini bırakmayan bir kabusa dönüşeceğini milyon yıl düşünse bile aklına gelmemişti. Kadın, meçhul adamın eve girdikten sonra yaptıklarını asla unutmayacaktı. Ohio'da ikamet eden Brittany Andrews, oğlunun gece işten eve döndüğünde kapıyı kilitlemeyi unuttuğunu açıkladı. Andrews, kocası, çocukları ve kayınvalidesi kapı kilidini kontrol etmeden uyudular. Andrew'ın kayınvalidesi girişten birkaç adım ötedeki kanepede uyudu. Sabah 4 civarında tam üzerinde duran bilinmeyen bir adamla uyandı. Dehşete kapılarak oğlunun adını haykırdı ve Andrews'i aradı ama adam kimse onu görmeden dışarı çıktı. Güvenlik kamerası görüntülerini kontrol edene kadar kimse davetsiz misafirin evde ne kadar kaldığını bilmiyordu. Evin içinde yaklaşık 30 dakika geçirdiği ortaya çıktı. Andrews ve ailesi onun neler yaptığını görünce şok oldular. Görüntülerde adamın sessizce ana kapıdan eve girdiği görüldü. Andrews telefonunu kontrol etmeden önce onun tuhaf şeyler yaptığını gördüğünü açıkladı. Görüntülerde tezgahın üzerindeki bir bardaktan içtiğini söyledi. Güvenlik kamerası görüntüsünde davetsiz misafir bir telefon almadan önce mutfakta dolaşıyor. Andrew telefonun kayınvalidesine ait olduğunu ve yabancının telefonu birkaç kez kullandığını söyledi. Hatta kanepede uyurken kayınvalidesinin fotoğraflarına tıkladı. Bilinmeyen adam o gece evin içinde her ne yaptıysa mantıklı gelmedi. Üstelik Andrews onun mutfak tezgahından aldığı bir çift çorabı giymesini izlemeyi komik bulmuştu. Bunu neden yaptığı hakkında hiçbir fikri yok. Olay Andrew'in kayınvalidesini dehşete düşürmekle kalmadı. Aynı zamanda çocuklarını ve köpeğini de etkiledi. Davetsiz misafir kimseyi incitmese de Andrews olayı hafife almadı. Adamı bulmasına yardımcı olacağını umarak güvenlik kamerası görüntülerini mahalledeki bir Facebook sayfasında dolaştırdı. Ertesi gün Andrews, davetsiz misafirin teslim olduğunu öğrendi ve neden onun evine girdiğini açıkladı. Arkadaşının evine giderken kaybolduğunu ve sarhoşken Andrew'in evine rastladığını söyledi. Neyse ki adam izinsiz girmekle suçlandı ve Andrews, sarhoş olduğu için yetkililerin onu bırakmaması gerektiğine inanıyor. Ailesinden özür dilemesi ve herkesi travmatize etmekten sorumlu tutulması gerektiğini düşünüyor. Olay sadece Andrew'in kayınvalidesini dehşete düşürmekle kalmadı. Aynı zamanda çocuklarını ve köpeğini de etkiledi. Bu sırada kayınvalidesi Andrews'in ifşa ettiği olaydan sonra uyuyamadı. Gece boyunca birkaç kez uyandığını söylüyor ve Andrews de aynı şeyi yaşadığını itiraf etti. Netizenler izinsiz giriş olayını öğrendiklerinde Andres ve ailesi kadar şok oldular. Olağan dışı güvenlik kamerası görüntülerini izledikten sonra yorum yazmadan edemediler. Dualarımız bu korkunç olayın yol açtığı travmayı atlatan Andres ve ailesiyle birlikte.